Canım öğrencim hoş geldin. Bugün Şöhretler Karması'nın on dokuzuncu denemesini çözeceğiz. Hadi başlayalım. İlk sorumuz Aristoteles'in erdem anlayışıyla ilgili bir soru. Diyor ki buna göre Aristoteles için erdem aşağıdakilerden hangisiyle mümkündür? İsterseniz parçayı da okuyabiliriz ama size özetlemek daha mantıklı geliyor bana. Çünkü Aristoteles şunu söylüyor. Diyor ki iki aşırı uçtan kaçınmamız gerekir. Yani şöyle düşünsenize, ne cimri olacağız ne de aşırı bir şekilde savurgan olacağız. Ne olacağız? Cömert olacağız. Ya da bu parçada söylediği gibi ne korkak olacağız ne de gözü karanlık bir insan olacağız. Yani gözü çok kara bir insan olacağız. Ne olacağız? Değerli arkadaşım, cesur olacağız. Yani iki uç arasında yer almayacağız. Tam tamına ortada yer alacağız. O buna ne diyor? Diyor ki altın orta kuralı diyor. Yani eylemlerde ölçülü olmamız gerekir. Dengeli olmamız gerekir. Dolayısıyla cevap C şıkkıdır. Demek ki Aristoteles'in ahlak anlayışında ne var? Altın orta kuralı var. Ne var? Denge var. Ne var? Ölçülü olma var. Soru bu kadardır. on ikinci sorumuza bakalım. on ikinci soruda diyor ki bu parçaya dayanarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bakalım. Ahlaki davranışta bilgi faktörünü tamamen reddetmeyen Nurettin Topçu dedi. Nurettin Topçu geçen yıl buradan soru geldi. Nurettin Topçu'nun isyan ahlakından soru geldi. Dikkatli dinleyesin. Diyor ki Nurettin Topçu bununla birlikte tecrübe faktörünü de ön plana çıkarmaktadır. Bir saniye, biraz sanki araya girmemiz sıkıntı yarattı. Yeni baştan alalım. Ahlaki davranışta bilgi faktörünü tamamen reddetmeyen Nurettin Topçu bununla birlikte tecrübe faktörünü de ön plana çıkarmaktadır. Anladık şimdi. Ona göre ıstırabı tatmayan acının ne olduğunu bilmez. Merhamet duygusunu sadece bilmekle gelişmez diyor. Bu duygu kullandıkça gelişir. Akıl tek başına bizi erdemli davranışa zorlayamaz. Bilgi ahlaki davranışın sebebi değil, bir bakıma sonucudur diyor. İnsan nasıl ki fizik anlamında kendini belirli vücut hareketini yaparak zinde tutuyorsa, metafizik anlamda da zinde kalmak için ne yapmamız lazım? Belirli duygu ve düşünceleri sürekli tecrübe etmek gerekir. Yani bilgi tek başına yetmez. Bilginin yanına yaşamı, deneyimi de koymamız gerekir. Bu deneyime ne diyor sürekli iki yerde söylemiş? Tecrübe diyor hocam. Bakalım şimdi. Ahlaklılık bilgi ve tecrübeyle mi mümkündür? Yani duygunun kendisine varmak, ahlaklı davranmak neyle mümkündür?
Ancak bilgi artı deneyimle, bilgi artı tecrübeyle mümkündür diyor. Bence de doğru söylüyor. Peki ahlakın kaynağı dindir. Hiç dinden bahsetmedik. İrade tektir. O da Allah'ın iradesidir. Bizim irademiz yoktur dedik mi? Demedik. Sorumluluk ödevlerimizle ilgilidir. İlgili olabilir ama vurgu buraya yok. Ahlaklılık akılla elde edilen bilgiye dayanır. Sadece akılla elde edilmez. Deneyim olmazsa aklın kendisi boş olur. Bizim deneyimi akılla desteklememiz lazım ya da aklı deneyimle desteklememiz lazım. Gelelim on üçüncü soruya. on üçüncü sorudayız. Bu sorumuz felsefi düşüncenin özellikleriyle ilgili bir soru. Bize sorulan şey bu parçada felsefenin aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmıştır bakalım. Her bilginin tarihini bilmek belki elzem olarak görülmeyebilir ama felsefi bilginin tarihini bilmek zorunluluktur diyebiliriz. Çünkü felsefi her sav ortaya çıktığı dönemle, filozofla anlamlıdır. Bu düşüncelerin birbirini yanlışlama olanağı olmadığı için bir konu hakkında felsefe yapmak, o konuyla ilgili tüm tezleri incelemekle anlamlı hale gelir. Felsefe tarihi birbirini çürüten, aşarak ilerleyen bilgilerin tarihi değildir. Felsefe birçok konuda sayısız düşüncenin yan yana durmasıyla gelişen bir tarihselliğe sahiptir. Felsefede doğru yanlış olmadığı için bilim gibi bir sıçrama, bir ilerleme yoktur. Üst üste yığılma vardır. Güzellikle ilgili yüzlerce kitap yazılmıştır. İdeal devlet düzeniyle ilgili, mutlulukla ilgili yüzlerce kitap yazılmıştır. Hiçbiri yanlış değildir. Hep üst üste birikmiş, yan yana durmuş. Biz buna ne diyoruz? Yığılma diyoruz. O halde yığılımlı olması aradığımız cevaptır. Güzel bir özelliktir. Yıldızını koy, bekle, gelirse yaparsın hocam. on dördüncü sorudayız ve burada Ahmet, Mehmet, Ali'yi görüyoruz. Klasik isimlerimizi gördük. Diyor ki yukarıdaki konuşmalarda etiğin hangi sorusuna cevap verildiği söylenebilir. Bakalım. Ahmet demiş ki insanlara yardım etmeyi seviyorum. Aferin sana. Bu durum benim ruhsal bakımdan dingin olmamı, hatta olum, yani daha doğrusu hayata olumlu bakmamı sağladığı için yardım etmekten vazgeçemiyorum. Yardım etmesinin bir nevi gerekçesini bize söyledi mi? Evet hocam. Mehmet de demiş ki ben erdemi kendisi için yapılması gereken bir zorunluluk olarak düşünüyorum. Herhangi bir çıkar, herhangi bir duygu, herhangi bir fayda olarak düşünmüyorum. Ben erdemi kendisi için yapılması gereken bir zorunluluk olarak düşünüyorum. Bana göre iyilik kendi başına bir değer olarak görülüp yapılmalı. Harikasın. Asla beklentilere göre yapılması düşünülmemeli. Çok doğru. Peki Ali ne demiş? Ben inancım gereği öte dünyada Tanrı tarafından cezalandırılmamak için erdemleri gözettiğimi söyleyebilirim. İmanlı insanlar her durumda bunu gözeterek davranışlarını gerçekleştirir diye düşünüyorum.
Şimdi her birinin için ahlaklı olduklarını söyledi mi? Söyledi ama ahlaktan daha ziyade dikkatimi çeken şey, tabii temelde ahlak var. Erdemden bahsediyor. Bak bu erdemden bahsediyor. Bu erdemden bahsediyor ama şurada bir erdem göremedim. E, niçin erdemli, niçin ahlaklı davranış yapmalarının gerekçelerini söylediler. Bir bakalım. Ahlaki eylemin amacı nedir? Ee, yani Ahmet'te direkt karşılığı var mı? Yok. Mehmet'te ben erdemi seviyorum diyor. E, Ali erdemi gözetiyorum diyor. Bir kalsın ama bir dakika. Peki B şıkkına bakalım. Erdemle yaşam arasındaki ilişki nedir? Erdemle yaşam arasındaki ilişki, evet işte aradığım cevap bu olabilir. Nasıl olabilir? Mehmet erdemi yaşamın kendisi olarak görüyor. Hiçbir çıkar gözetmeksizin yapması gereken bir eylem olarak düşünüyor. Ali de e, Tanrı'nın bir emri olarak düşünüyor. Ahmet de onları e, yani erdemli davranmayı, yardımsever davranmayı olumlu buluyor. Çünkü o ona mutluluk veriyor. Evet, bu güzel oldu. Peki evrensel iyiden bahsettik mi? Hayır. İnsan eylemlerinde özgür müdür değil midir? Hiç girmedik. Sorumluluk erdem midir? E, sorumluluğa vurgu yapmadık. Erdeme vurgu yaptık. Dolayısıyla cevap B şıkkı. Bu arada güzel bir soruymuşsun. Gelelim on beşinci soruya. yirminci yüzyıl felsefesiyle ilgili bana yaklaşımlar verilmiş. Hepsi de yirminci yüzyıl felsefesinin yaklaşımları mı? Evet hocam, yaklaşımları. Şimdi bu parçaya baktığımızda hangisinin açıklamasıyla ilgili bir durum söz konusudur? Değerli arkadaşım, parçayı kısaca özetlediğimizde diyor ki ben diyor doğmadan önce nasıl bir insan olacağım, bu hayatta neleri başarıp neleri tökezleyeceğim henüz belli değildi. Salt bir beden olarak doğdum, beni ben yapan öz bizzat benim kendi eserimdir. Ve parçanın başında da değerli arkadaşım işte kahveden, vazodan vesaire diğer nesnelerden bahsediyor. Diyor ki onların özleri daha önce belliydi, daha sonra ne oldu? Var oldular. Ama benim ne olacağım? Kim olacağım? Başarılı bir insan, başarısız bir insan, hırsız, düzenbaz, işte parmakla gösterilen e, yüksek mevkilerdeki insan olacağımı kimse belirlemedi. Benim seçimlerim belirledi. Yani ben var oldum, sonra kendi özümü kendi eylemlerimle yeniden yeniden kurdum diyen yaklaşım varoluşçuluktur. Cevap da A şıkkıdır, A şıkkıdır diyelim ve son denememize artık geçelim.